Ara ara, belki de bulursun. Gündüz gece yalvar yakar olursun.
Merhaba oğlum.
Merhaba.
Üçüncü bölümden merhaba. Bugün de gene tuşları arayacağız.
Anne ben boşlukta hani duvara giriyoruz ama yok orada. Anne bu, bu yumurtaların içinde olabilir mi?
Tuş. Olabilir. Aa, sanki şurada bir yerde gördüm ben. Dur bakayım. Yo.
Or, orada bir yerde de olabilirdi.
Değilmiş.
Ah kafaya çıktı. Anne buldum. Yanıma gel.
Ne çabuk buldun ya.
Şu havucun üstündeymiş. Havuçtaymış.
Ha, evet. Bilerek köşeye koyuyorlar ha. Ay çok tatlış bir yere geldik gene.
Evet. Anne burası çok rahat ya.
Şu yumurtalar da canım çekti ha. Ne güzel renkli renkli.
<laughs> Gökkuşağı gibi yapmışlar. Değil mi?
Evet.
Yani her yerde olabilir. Her yere bakmamız lazım çünkü, değil mi?
Makaron mu şunlar acaba?
Aa buldum anne, çok gizli.
Nerede?
Şunun üstünde.
Ha, yeşilde.
Çok zormuş.
Baya baya zor koymuşlar. Bu pasta galiba.
Anne şundan bir ısırık alsaydık ya.
Hmm, vallahi ne güzel pastaymış bu ya. Tavşanlı tavşanlı.
Ama şimdi pastanın pastası nerede?
Ha, buldum buldum gel. Gel pastanın kenarında.
Aa gördüm.
Ay nasıl da gizlemişler oraya. Bu neymiş? Jelibon adası bence. Bak bunlar jelibon.
Anne bir gel. Anne labirent değil resmen.
Hmm.
Resmen labirent burası.
Evet çok güzel yapmışlar bunu.
Labirent. Evet çok güzel.
Şurada sanki gel.
Aa evet evet orada.
Havucun arkasında, iki havucun arasındaymış.
Geldik.
Geldik.
Gene gene
Gene. Gene jelibon ve şu hemen gördüm ben.
hani?
Sepetin yanında.
Aa gördüm evet.
Şimdi nereye geldik acaba? Sanki şurada bir şey var. Dur bakayım.
Bak bakalım.
Çıkılmıyor ama oraya.
O yumurtaymış.
Yumurta mı?
Evet yumurtaymış o.
Çarpının üstünde var bir şey.
Ne?
Yumurtanın bu tarafındakine bak.
Hangisi?
Bak.
Şu. Hani?
Çarpı işareti var ya şurada. Şunun üstündeki.
Tamam bakayım.
Olabilir mi acaba? Oraya çıkamadım ben.
Çıkıp. Yok ben başka.
İşte onun üstünde, evet.
İşte oraya ben çıkamadım.
Anne ben çıktım, basacağım valla.
Onda mı?
Evet.
Gördüm ya, artın üstünde dedim ama çıkamıyorum ben oraya.
Ben çıkarttırayım mı?
Hmm, dur bakalım nasıl çıkabiliriz?
Ver çıkarttırayım.
Buradan nereye atladın?
Şu kırmızı yere atladım ben.
Şöyle bassam olmaz mı basınca?
Hani pembe yere atlam atlayamazsın. Kırmızı yere atla. Olmaz. Ben öyle geldim. Heh.
Hayır, şöyle elimle basayım. Niye atlıyorum anlamadım.
Bak.
Bastım elimle.
Bak.
Gördüm butonu sonuçta.
Ama uzak olduğu için basamıyorsun. Kırmızı yere atlaman gerek.
Hmm. Hani kırmızı yer yok ki.
Şurada şurada bak. Şu, bak şuradakine at.
Geri mi geleyim? Niye geri geleyim?
Bak şu kırmızıya atla diyorum.
Geri ama orası.
Her, sarı yerden çık dolan diyorum. Şunun atla üstüne. Bak. Ben öyle işte. O.
Hani burada tuş yokmuş ki.
Senin üstünde. Bak sen üstüne bindin tuşun işte. Ben çıkacağım.
Geri düşürdün beni.
Bas. Anne gene yumurta. Gene değil mi? Anne bu tavşancık var.
Var evet. Aa, gördüm.
Ay ben
Ben de gördüm işte orada.
ben de gördüm.
Ben de gördüydüm. Mor yerde. Mor da nerede olabilir?
Ağacın üstünde bence ya. Olabilir mi?
Ağacın üstüne nasıl çıkacağız?
Ben çıkmaya çalışıyorum.
Var mı orada? Bak bakalım.
Bakıyorum, bulursam söyleyeceğim. Yok, bulamadım, burada yok.
Bura, merhaba. Ben ağaçtayım. İşte ben gördüm sanki.
Ben bu şurada.
Şu ikisinin arasında değil mi?
Evet, ben de onu diyorum.
Acaba buton mu ki o?
Evet bastım, başka geldim.
Ay, düşüyordum. Hani ben basamadım oraya.
Bas bas çabuk. Seni bekliyorum.
Şu uçta. Yakınlaş. Biraz yakınlaş.
Bu değil mi?
Evet o da, ben bastım ona.
Ama basılmıyor benimki.
He. Geldim.
Gene yumurta.
Hani buldum iki dakikada.
Hani?
Ağaçta.
<laughs> Buton gene değişik kare olmuş.
Anne burada labirentler bir yer, kırmızı falan bir yer var. Değil mi?
Burada mı? Bakıyoruz. Ben gördüm.
Nerede?
Bak şu duvarın en sonunda.
Hani?
Senin olduğu yerin üstünde.
Üstümde mi?
Bak bak bana bak.
Aa gördüm. Gördüm. Gördüm, ben de onu diyorum.
Hı.
Kırmızı yerdeymiş. Helal olsun, nasıl gördün be?
Yukarı çıkınca gördüm. Bu neymiş böyle ya?
Sudayız resmen değil mi? Nerede? Bulamadım.
Gördüm.
Ben de.
Yo, o değilmiş.
Ben gördüm yanımda. Ben buldum butonu.
Hani?
Şu ağaçta.
Ee, ben de yukarıda zannettim. Buradaymış, kolaymış bu.
Kolaymış çok. Nerede olabilir burada? Hadi bulalım. Ama dağılalım, birlikte gezmeyelim. Dağılınca da
Burada yeşil bir yer. Yeşillerin arasında olabilir. Yeşil diye kahverengiye de koyuyorlar ama bazen var ya, çok uyanıklar.
ben şuradan geçemedim. Öbür taraftan dolaşacağım. Ee, çıkamadım. Nerede?
Nerede bu tuş? Göremiyorum. Bir kız daha geldi yanımıza.
Hani? Heh, gördüm o kızı. O kızda belki iyi göz vardır, o bize buldurdu.
Yukarı çıkmaya çalışıyor.
Ben çıkarım. Ee, yok burada.
Yok mu?
Nerede bu tuş? Her yere bakıyoruz. Kız da bulamadı. Değil mi? Aa buldum!
Nerede?
Takip et beni.
Ağaçta mı?
Şu gördüm ben, çok gizli bir yere koymuşlar.
Bak. Ben götüreyim mi? Hı? Bak şurada. Gördün mü? Bak.
Evet, ağaçta.
Ben buldum.
Kahverengiye koymuşlar gene.
Bastın mı?
Basamadım. Bastım.
Anne nereye geldik ya?
Bilmem.
Ya suya düştüm. Suya düşmemiz. Hani suya düşme parkur varmış. Ne?
Nerede olabilir?
Ben parkuru bitirdim.
Var mı oralarda?
Bekle araştırıyorum. Parkuru bitirdim ama bir tane daha varmış. Ama derken düştüm. Anne parkuru bitir. Ver ben geçeyim bir parkuru. Düşebilirsin çünkü. Bak oradan sonra bir tane daha var.
Hı.
Dümdüz yürüyeceksin. Ama
Ay düştüm.
ama tuş burada.
Tuş burada mıymış?
Bak yanıma gel. Şurada.
Bilmeden düşmüşüz, tuşu bulmuşuz. Hani nerede?
Şu parada. Bir parada. Bak şurada.
Hmm, sarıda. Gördüm.
Hadi bas. Büyüt ekranı.
Sarıya bastım.
Anne burası karman çorban, burada bulamayabiliriz. Olur yani. Bulamayabiliriz çünkü çok karışık.
Çok renkli değil mi? Buldum diyecektim ama değilmiş.
Hani, hani
Kahverengi gördüm de. Gerçekten burası bayağı karışık.
yukarılar bile var. Hani mağara buldum ama girilmiyor.
Bu kesin yukarılarda.
Kesin. Evet. Olabilir. Yukarılarda bence ya. Yukarılarda nerede ama? Onu bulmak lazım değil mi?
Gel gel buldum. Ağacın dibinde. Gel.
Hani, hani sen hangi ağaçtın?
Bekliyorum seni. Gel.
Görmüyorum.
Zıplıyorum bak, oradasın sen.
Heh gör. Bekle burada ben ah, buldum buldum. Final mı?
Ve üçüncü bölümünde sonuna geldik dostlar. Görüşürüz.
Bye bye.